Evet sevgili Uçan Kuş TV izleyenleri, Sağlık Vakti stüdyolarında Mentor Koç, MCC Mentor Koç diyelim hatta, Fatih Elibol bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Buyurunuz hocam.
Merhaba.
Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Yani bu koçluğun bir tanımını yapar mısınız ve duygularımıza, fiziksel sağlığımıza etkisi nedir?
Peki.
Biraz bahseder misiniz?
Aslında tanımından önce söyleyebileceğim şey şu olmalı. Koçluk ne değildir? Belki bunu bilmek lazım.
Evet.
Çünkü koçlukla ilgili birçok ülkede olduğu gibi bizim ülkemizde de şu anda yanlış bilinen çok fazla şey var. Birincisi, koçluk psikologluk değildir. Sizin geçmişinizle ilgilenmez.
Evet.
Sizin gözyaşlarınızın peşinde koşmaz. Koçluk danışmanlık değildir. Size ne yapacağınızla ilgili seçenekler sunmaz. Mentörlük değildir. Kesinlikle size ne yapmanız gerektiğiyle ilgili akıl vermez, size yön vermez. Koç, bulunduğunuz noktadan varmak istediğiniz noktaya doğru size yol arkadaşıdır. Hani bir karanlık tünelde düşünün kendinizi. Elinizde bir fener vardır. Aydınlanmak istediğinizde açarsınız, değil mi?
Hı hı.
İşte koç böyle diyebiliriz. Koç sizin sadece yol arkadaşınız ve sadece sorularla birlikte sizinledir. Size ne yapacağınızı söylemez, ne yapmanız gerektiğini söylemez, size akıl vermez, sizi yönlendirmez. Zaten akıl versek de yapmazsınız.
Peki bütünsel sağlığa, yani ruhsal, zihinsel, fiziksel bu koçluk seanslarında yani tam olarak etki nedir?
İnsanların içinde yaşadığı durum aslında belirsizlik. Binlerce düşünce geliyor aklımıza her gün ama hiçbirini karar haline getirip, netleştirip ilerletmiyoruz. Bugün siz hayatınızda bir şeye ulaşmak istiyorsunuz, yapmak istediğiniz bir şey var, hedef koyuyorsunuz ama ertesi gün karşınıza ufacık bir şey çıkıyor ve o hedefinizden vazgeçiyorsunuz. Koçla beraber ilerlediğinizde koçluk seansı tektir ve orada sizin hedefiniz netleşir. Netleşen hedefiniz doğrultusunda eylem adımlarınız belli olur. Peki siz netseniz ruhen nasıl olursunuz? Kafa karışıklığı kalmamıştır. İşte aslında koçluğu benim de tanıştığım hali odur. 1996 senesinden beri koçluk hayatımın içerisinde. 2000 senesinden beri koçluğun içindeyim birebir. Ama ilk almaya gittiğim zaman da ben de kocaman karmaşa içindeydim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Birçok şey biliyordum ama ne yapacağımı bilmiyordum. Onun yaşatmış olduğu stres, baskı, koçlukta bu netleşiyor.
Peki stresle ilgili, uykuyla ilgili, mutsuzlukla ilgili Pek çok kişi size başvuruyor aslında. Peki bu kişiler size nasıl ulaşıyorlar ve siz bunlara neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz detaylı bir şekilde?
Kimse bana stresle ilgili başvurmuyor.
Evet.
Uykuyla ilgili de başvurmuyor.
Evet.
Neyle ilgili başvuruyorlar? <laughs> Yani hani beslenme, sağlık, kontrol, spor alışkanlıkları vesaire.
Yok.
Hani bunlarla alakalı başvurmuyorlar.
Hayır. Sağlıklı yaşamla ilgili gelmiş olan biri sağlıklı yaşamak istediğini söyler ve biz ona bu yolda yol arkadaşlığı yaparız. İşte koçluğun yanlış bilindiği yer burası. Koç size ne yapacağınızı söylemez. Ben kesinlikle burada size ne yapacağınızı söylemek için var olan bir yapı değilim. Ben otorite değilim. Aktif olan sizsiniz. Siz biliyorsunuz hayatınızın içerisinde ne olmak istediğinizi.
Koç ne yapar peki? Peki sizin danışana yaptığınız şey tam yol arkadaşlığı ama nasıl bir yol arkadaşlığı?
Bugün bulunduğunuz noktadan varmak istediğiniz noktaya giderken sizi netleştirmek. Ne yaşamak istiyorsunuz bu hayatta? Ne olsa mutlu olurdunuz? Ne olsa daha başarılı olurdunuz? Kendinizi sıkışmış hissediyorsunuz onca bilgi ve becerilerinizin içinde. Netleşmek için neye ihtiyacınız var? Senden daha iyi ben bilemem.
Okey. Anlaşıldı. Peki.
Yaşadığınız hiçbir şeyi bilemem.
Çok doğru. Peki ICF ünvanlı bir koçun koçluk seanslarının diğerlerinden farkı nasıl oluyor?
ICF Uluslararası Koçluk Federasyonu 1996 senesinde benim dünyadaki ilk koçum tarafından kuruldu. ICF'in bugün dünyada 40 bini aşkın ünvanlı koçu var ve 3 tane ünvanımız var. ACC, MCC ve PCC diye işte sıralarsak ACC olmak için bugün 60 saat eğitim tamamlamanız, 100 saat koçluk yapmanız, bunu da eşe dosta değil. Yani ücreti karşılığında %80'inin yapılmış olması. Bununla beraber aynı zamanda 10 seanslık mentörlüğünüzü almanız, sınava girmeniz, sınavı geçmenizle birlikte 3 senelik ünvan sahibi olursunuz. PCC ünvanlı koç olmak için 125 saat eğitim tamamlarsınız. Bununla beraber 500 saat koçluk yapmanız gerekir. Bu yine ücreti karşılığında olur. Yine sınavı vardır, mentörlüğü vardır. Biter ve yine 3 seneliğine olur. MCC olmak için 2500 saat koçluk yapmanız,
Oo, bayağı.
200 saat eğitim tamamlamanız ve yine orada sınav yok çünkü PCC olmadan MCC olunmuyor gibi bazı şartları var. Şimdi bu şartları duyduğumuzda aslında neyi görüyoruz? Ya ICF sizin hizmet almak istediğiniz koçu tecrübesiyle birlikte size gösteriyor. ACC tecrübesi istiyorsan ona ulaşabilirsin ki Uluslararası Koçluk Federasyonu'nun web sitesinde hepsi ünvanlı bütün koçlar sıralıdır. Ve dünyadaki bütün koçların tüm özellikleriyle birlikte onlara ulaşabilirsiniz. PCC ünvanını arıyorsanız PCC ünvanlı koçu orada bulursunuz. Her birinin yetkinliği de farklıdır. Koçluk derecesi de farklıdır.
Tamam, fark nedir peki?
ACC unvanlı koça baktığımızda PCC ile arasında ileriye ve derine doğru ilerlemesinde fark vardır. MCC'nin ise sizinle birlikte olduğu andaki o seansın derinliği farklıdır.
Peki Gestalt kuramı diye bir konu var.
Evet.
Bundan biraz bahseder misiniz ve bunun bizim zihinsel sağlığımıza olan etkilerinden biraz bahseder misiniz?
Şu şeyi duyuyorsunuzdur, farkındalık diyorlar.
Evet.
Hatta İngilizce söyleyince daha böyle popüler oluyor, daha iyi oluyor. Mindfulness diyoruz biz ona. Farkındalık dediğimiz şey aslında anda var olmak demek.
Hı hı.
Değil mi? Anda olmak.
Hı hı. Hı hı.
Gestalt'ta anda var olma kuramı.
Hı.
Şimdi ve burada demektir kelime anlamıyla.
Hı.
Şimdi ve burada var olarak geçmişteki her şeyi tecrübe olarak kabul edip bugünden sen anda yaşayarak geleceğe doğru koçlukla birleşen çok özel bir kuramdır. Bir psikoloji kuramıdır. Biz Gestalt kuramıyla koçluk eğitimleri de veriyoruz. Benim 174 saatlik bir eğitim programım var. Onun içerisinde bu modül de var. Andan geleceğe 8 ayrı noktası var. Ve danışanlarla yaptığımız çok özel çalışmaları var içerisinde. Evet, o tutunduğunuz travmalara tecrübe diyebilmemizi sağlayan çok özel bir kuram.
Peki bu transaksiyonel analiz ile koçluk yaptığınızda sağlıklı ilişkiler kurmamızı nasıl sağlıyor? Bir kere bunun anlamı nedir? Transaksiyonel. Nedir bu?
Transaksiyonel analiz, iletişim analizi demek.
Hı.
TA diyelim. Hiçbir sorun yaşamayız o zaman.
Hı hı.
Takılmadan ilerliyor.
Hı hı.
TA kuramı Eric Berne tarafından 1970 senelerinde böyle tam olarak kuram olarak bizimle birlikte oldu bir hipotez olarak.
Hı. Hı.
Çok özel bir yapı ve diyor ki insanlar dünyaya prens ve prensesler olarak geldiler ancak hayat onları kurbağaya çevirdi.
Hı. <chuckles>
Ve biz TA koçları olarak, TA kuramının öğretilerini almış koçlar olarak sizleri yeniden prens ve prensesler yapmak için varız.
Hı. Çok iddialı.
İletişim analizi. Evet, çünkü aslında bizde var olan benlikleri fark etmek.
Hı hı.
Hepimiz içimizde bir çocuk yaşatıyoruz. Hepimiz içimizde annemizi babamızı yaşatıyoruz aslında.
Tabii.
Karar verirken o anne babayı feyz alarak, ondan referans alarak davranıyoruz ilişkilerin içerisinde.
Doğru.
İlişkilerin içerisinde yetişkin olarak durduğumuz alanlarımız da var.
Hı hı.
Buradan ilerleyen, farklı sürücüleri gören, hayattaki okey olma durumlarımızı ortaya koyan, sadece iletişimi analiz edip sağlıklı iletişim kurmamızı sağlayan bir kuram TA.
Hı hı.
Ve koçlukla TA ve Gestalt'la koçluk muhteşem bir seans yaratıyor.
Hı.
Onu yaşamanız gerekiyor. Neye ihtiyacınız olduğunu gerçekten bulmak, yaşamak istediğiniz hayatı yaşayabilmeyi sağlamak. Bu sizin elinizde ve ben sadece netleştiriyorum.
Hı hı.
Peki iş hayatındaki olumsuzluklara yönelik olarak yönetim koçluğunda neler yapıyorsunuz?
Aynı TA yine yönetim koçluğu dediğimizde hani orada robotlar çalışmıyor. Yönetimin bütününü ele alıyoruz. Orada kullandığımız çalışma ilk önce grup çalışmalarını yapıyoruz. Şirketin tamamına grup koçluğu yapıyoruz. Arkasından yöneticilerle birebir seanslar gerçekleştiriyoruz. Onun arkasından takımları teker teker departman olarak alıp takım koçluklarını yapıyoruz. Bu 4 ila 6 aylık bir çalışma. Bu çalışmayla beraber aslında biz dünyadaki parlamentolarla da bu şekilde çalışıyoruz. Ben İngiliz parlamentosunun mentor koçuyum. Lordlar Kamarası'ndayım. Ve aynı zamanda da Avrupa Birliği parlamentosunun koçuyum. Ve dünyada bugün 58 hükümetle beraber çalışıyorum. Şirketler de aynı, hükümetler de aynı. Bugün Londra Belediyesi'nin koçu olmaktan da mutluluk duyuyorum. Seçimlerden beri olan değişimi koçluğun sağladığını seyredebilirsiniz.
Hı hı. Peki, koçlukta doğru ve güçlü soru sormak ne demektir?
Bizler soru sorarken <coughs> bilgi almaya çalışıyoruz.
Hımm.
Sorular içinde ikiye ayrılıyor aslında. Bir bilgi soruları var. Acıktın mı? Evet, hayır. Beni seviyor musun? Evet, hayır. Sana olan sevgimi sana yaşatabilmem için neler mümkün dediğinizde ise koçluk soruları geliyor.
Hımm.
Sevgiyi daha doya doya yaşamak için neye ihtiyacın var bu hayatta? Daha sağlıklı ilişkiler kurmak için sen kim olmalısın dediğimizde koçluk soruları geliyor.
Hımm.
Kitabımın içerisinde onların birçoğu var.
Hı hı.
Peki kişiler kendilerine koçluk yaparak huzura ulaşabilirler mi?
Tabii ki. Gelecek Bugün Başlar bunun için yazıldı. Ve kitabın en büyük özelliği bizden eğitim almak için yeterli bütçesi olmayan veya zamanı olmayanlar için onlara yol arkadaşı olsun diye var orada.
Bir tane kitabınız mı var?
Türkiye'de evet bir tane kitabım var.
Ne zaman çıktı piyasaya?
Mayıs ayında çıktı.
İsmi neydi tam olarak?
Gelecek Bugün Başlar.
Gelecek Bugün Başlar. Belki de kitapta, hani, dikkatimi çekmiş olabilir.
Hı hı.
Peki, mesela beni sağlıklı bir yaşama ulaştıracak birkaç soru sorsanız bana mesela ne sormak isterdiniz bir koç olarak?
Size ne sorsam bugünden geleceğe daha iyi bir siz olurdunuz.
Hımm. Bana ne sorsanız?
Sorunuz bu mu yani? <chuckles> Hımm.
Ben sizi yönlendiremem, sizi yönetemem.
Anladım.
Sizi kimse yönetemez ve sizi kimse yönlendiremez.
Doğru. Doğru.
Size kimse ne yapacağınızı söyleyemez. Söyleyenlerin her birinin söylediklerini zaten yapmıyoruz.
Doğru.
Yaptığımız dönemler çocukluk dönemlerimizde, o zamanlar uygulu çocuktuk.
Doğru.
Ergenlikte ne yapıyorduk?
Karşı çıkıyordu.
Karşı çıkıyorduk değil mi?
Karşı çıkıyorduk. Doğru.
Hepimizin içinde bir ergen var zaten.
Doğru.
Sizin yaşadığınız hayatı ben sizden iyi bilemem ki. Size ne yapacağınızı nasıl söyleyebilirim? Kim söyleyebilir size nasıl karar vereceğinizi?
Doğru. Çok ince nüanslar değil mi hocam?
Yani bütün kelimesi dolu dolu bir söyleşi gibi hakikaten. <chuckles> Yani.
Peki neler tavsiye edersiniz izleyenlere? Koçluk eğitimi almalarıyla alakalı ya da pardon, koçluk, bir koçla çalışabilmeleri için.
Ondan önce aslında şunu söylemek. Evet, burada aslında şunu söylemek istiyorum. Bakın dostlar, biz dinlemiyoruz.
Hı hı.
Önce dinlemeye başlayalım.
Hı hı.
Ben de ben de demeden dinleyelim.
Hı.
Oraya ben hemen bir şey söylemeliyim diye dinlememeliyiz insanları.
Hı hı.
Kendimizden bir şey bulmak için uğraşmamalıyız.
Hı hı.
Yargılamak için dinlememeliyiz insanları.
Hı hı.
Saf bir şekilde sözlerini kesmeden dinleyin. Maalesef ülkemizde hani lep demeden leblebiyi anlayanı çok seviyoruz ya.
Hı hı.
Anlamayın. Bırakın insan kendini ifade etsin.
Hı.
Son cümlesine kadar, noktasına kadar dinleyin onu. Ve arkasından sorun. Size söylediğinin bu ilişkiye faydası ne? Bir tartışmanın içinde olduğunuzu düşünün. Ve o anda, şu anda yaşattığın şeyin bize faydası nedir diye sorun.
Hı.
Kavga edebilir misiniz? Kavga etmek isteyen istediğini alamaz.
Doğru.
Sağlıklı bir iletişim için iyi bir dinleme çok önemli. Aynı zamanda doğru sorular. Doğru sorular için de kitap da var, eğitimler de var, koçluk da var. Ben her yerdeyim.
Yani koçluk tam anlamıyla aslında doğru soru sorabilmek ve kişinin o sorular karşısında kendi cevaplarını kendi bulup kendini yönlendirmesi.
Koçluk, evet, deneyimlemesiniz.
Tam anlamıyla bu.
Bunu deneyimlemelisiniz.
Hımm.
Bunu o zaman daha net görmüş olacaksınız.
Evet. Merak ettim valla.
Yani kolunuza girip sabahleyin sizinle koşu yapıp arkasından da hadi bunu yiyeceksin, şimdi yemeğini ye, hadi bakalım mamanı yedin, yemeğini yedikten sonra yatağına yat falan diyen bir şey değil koçluk.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Spiritüel bir alanı da yok. Egzoterik hiçbir şey yok içerisinde. Sadece sorular var ve sorularla ilerliyor hayat.
Çok doğru. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti. Biz çok keyif aldık.
Teşekkür ederim.
Efendim, MCC Mentor Koç Fatih Elibol Sağlık Vakti'nde stüdyomuzda bizlerle beraberdi. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.